CHP Sözcüsü Faik Öztrak, Merkez Yürütme Kurulu sonrası basın toplantısı düzenledi. Öztrak yaptığı basın açıklamasında, yaşanan ekonomik krize değinerek, AKP iktidarının uyguladığı politikaları eleştirdi. Öztrak, "Erdoğan şahsım rejimi vatanımız yarı açık cezaevine çevirdi" dedi. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yeni otobüslerinin lansmanına katılan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, "Bu pandemi sürecinde ben Anadolu'yu dolaştım. Van'da, Niğde'de, Aksaray'da, Türkiye'nin her yerinde aynı şeyle karşılaştım. Küçücük çocuklar geldiler yanıma, tabletiniz var mı dedim, yok dediler, internetleri yok. Bağıra bağıra ağlamak istiyorum" dedi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, belediyeye ait bir aracın eski başkan Melih Gökçek'te olduğunu söylemiş, artık ailece belediyenin mallarından elinizi çekin. Bu mallar sizin babanızın malı değil çıkışında bulunmuştu. Aracın bugüne kadar güvenliği dolayısıyla kendisinde olduğunu öne süren Melih Gökçek, yarın aracı teslim edeceğini duyurdu. Bütçe görüşmeleri kapsamında, mecliste konuşan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Ermenistan ile normalleşme adımlarının atılması konusunda önemli bir açıklama yaptı. Çavuşoğlu, Ermenistan ile normalleşme adımları çerçevesinde, karşılıklı temsilciler atayacağız. İstanbul-Erivan arası charter uçuşlarını başlatacağız, dedi. İstanbul'da her gün artan, halk ekmek büfelerinin önündeki vatandaşların talebi üzerine, Ekrem İmamoğlu sosyal medyadan bir mesaj yayınladı. İmamoğlu, ekmek kuyruğunda ucuz ve sağlıklı ekmek almak için bekleyen vatandaşlarımızın görüntülerinin yayınlanmasından da memnun değilim, dedi. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, %50+1 seçim sistemi, ittifak gündemi ve ekonomiye dair değerlendirmelerde bulundu. Karamollaoğlu, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'le ortak noktalarını ise, Kemal Bey'le ve Meral Hanım'la dört sözcükte birleşiyoruz. İfade, düşünce, inanç özgürlüğü şeklinde özetledi. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, AKP Genel Başkanı Erdoğan hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Karamollaoğlu, Erdoğan için, yolun başında Amerika'ya, İsrail'e sözler vermiş, düşe kalka onları tutmaya çalışıyor, dedi. Soma'da yaşanan maden faciasının ardından, Erdoğan'a yönelik protestolara katılanlardan 34 kişi, hakaret ve görevi yaptırmamak için direnme suçlamalarıyla yargılanıyor. 6 yıl sonra açılan davanın bir sonraki duruşması, 2022 yılının Şubat ayında görülecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda, sağlık personelinin özlük haklarına ilişkin düzenlemelerin geri çekilmesi üzerine, Türk Tabipleri Birliği grev kararı aldı. 15 Aralık Çarşamba grev yapacaklarını duyuran Türk Tabipleri Birliği, aciller dışında sağlık hizmeti sunulmayacaktır açıklaması yaptı. Türk Tabipleri Birliği Başkanı Korur Fincancı, tek günlük bir uyarıda bulunuyoruz, adaletli bir ücret talep ediyoruz dedi.
Geçtiğimiz Ağustos ayından bugüne döviz kurundaki yükselişin durmaması nedeniyle, piyasalarda oluşan kötüye gidiş sonrası, hükümetin anayasanın 119. maddesine göre, olağanüstü hal kararı alabileceği iddia edildi. İddiayı dile getiren, Türkiye Bilimler Akademisi Asli Üyesi Profesör Doktor İzzet Özgenç, toplumun ağır ekonomik bunalım sebebiyle olağanüstü hal ilanına hazırlıklı olması gerektiğini söyledi. Dünya, Türk lirasının değer kaybı ve ülke genelindeki artan fiyatları konuşurken, ABD'nin önde gelen gazetelerinden Wall Street Journal, kapsamlı bir analiz hazırladı. Gazetenin haberinde, Türk lirası düşerken, Erdoğan'a destek, kendi memleketinde bile dibe düştü, başlığı kullanıldı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı yeniden değerleme oranlarına göre, ehliyet, pasaport gibi kalemlere yeni yılda %36,2 zam gelecek. Zamlı fiyat, nüfus işleri müdürlüklerinde aşırı yoğunluk yaşanmasına neden oldu. Randevu alınarak yapılabilen işlemler için randevu alamayan vatandaş ise, müdürlüklere gittiğinde, randevusuz işlem yapılamıyor cevabını alıyor. Türk lirasındaki değer kaybının hız kazanmasıyla birlikte, gazeteci Şeref Oğuz'dan şok bir iddia geldi. Cüneyt Özdemir'in yayınına katılan Oğuz, Katar ile uzatılan swap anlaşmasında, 1 doların 22 Türk lirasına sabitlendiğini iddia etti. Oğuz'un bu iddiası sosyal medyada gündem oldu. TOKİ, Kanal İstanbul çevresine kurulacak Yenişehir kapsamında, Arnavutköy'de etaplar halinde yapacağı konut projeleri için çıktığı 5 ihaleden, 3'ünü geçtiğimiz günlerde iptal etmesinin ardından, geri kalan 2 ihaleyi de, 13 Aralık günü iptal etme kararı aldı. AKP'li Eyüp Sultan Belediyesi, Kemerburgaz'da, iki parselden oluşan ve konut imarına sahip toplam 78 bin metrekare arazisini, 1 milyar Türk lirasına satışa çıkardı. Satış ihalesi 15 Aralık günü gerçekleştirilecek. Avrupa'nın Asya ülkeleriyle en çok işbirliği yapan bankalarından HSBC, uzun zamandır beklenen bir adımı atarak kömür kullanımına dair politikasını açıkladı. Banka, 2023 sonuna dek kömür kullanımını bırakmayan müşterilerine finansman sağlamayı durduracak. Şırnak'ta polis ekiplerince bir araçta ele geçirilen 1000 kırmızı yanaklı su kaplumbağasına el konuldu. Emniyet Müdürlüğü ekiplerince, 6 Aralık'ta kontrol noktasında bir ticari araçta yapılan aramada, 1000 kırmızı yanaklı su kaplumbağası bulundu. Ekiplerce muhafaza altına alınan kaplumbağalar, Şırnak Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekiplerine teslim edildi. Karadeniz Teknik Üniversitesi, Orman Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Şadan Başkaya, Anadolu Parsı'nı ilk kez, çok net görüntülediklerini açıkladı. Başkaya, pars popülasyonlarının giderek daha da iyileştiğini gözlemlediklerini belirtirken, Anadolu'nun birçok yerinde de parsın yaşadığına dair belirtti, iz fotoğraf ve filmler elde ettiklerini söyledi.
Antalya'da üniversite öğrencisi Azra Gülendam Haytoğlu'nu öldürüp, cesedini 13 parçaya ayıran Mustafa Murat Ayhan'ın, ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası istemiyle yargılanmasına başlandı. Duruşmaya, ses ve görüntü bilişim sistemi ile bağlanan katil zanlısına acılı baba, "Gözlerimin içine bak lan, bakamıyorsun değil mi?" diyerek tepki gösterdi. Konya'da Hayrettin Bulan isimli bir kişi, tüfekle vurularak öldürülen köpeğinin cansız bedeniyle ondan geriye kalan 4 yavru köpeği, valilik binası önüne getirerek, hayvanlara uygulanan şiddete tepki gösterdi. Bulan daha sonra gözaltına alındı. Sinop'ta tartıştığı Atıf Argun'u tabancayla öldüren, eski Sinop Belediye Başkanı Zeki Yılmazer, kasten öldürme suçundan 18 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Omikron vaka sayısının 3000'i bulduğu İngiltere'de, hükümet önlemlerde, Plan B'ye geçti. Buna göre, marketler ve toplu ulaşım araçlarının ardından, tiyatro ve sinema salonları gibi çoğu kapalı mekanda, maske takmak zorunlu hale geldi. Çin kontrolündeki Doğu Türkistan'da, bir restoranın zemininin, kelime-i tevhid ve Kur'an ayetlerinin olduğu çinilerle kaplanması dikkat çekti. Uygur aktivistlerce paylaşılan görüntülerde, restoran olarak kullanılan mekanın zemininin, çok sayıda kelime-i tevhid ve Kur'an ayetleri içeren çinilerle kaplandığı görülüyor. Birçok masanın yerleştirildiği restoranda, Çin vatandaşlarının bulunduğu göze çarpıyor. Fransa'da eski İçişleri Bakanı, mahkum olduğu davalar sonucunda devlete ödemesi gereken paraları ödemediği için hapse girdi. Sizlere daha çok haber sunabilmek için, kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.